Hadi kızım, artık uyuma vakti.
Tamam.
Sana bir hikaye okuyacağım.
Tamam.
Bir gün bir kız varmış. Heh, uyudu bile. Işığı kapatalım o zaman gidip.
Of, ben uyuyamadım.
Kızım, niye uyumadın sen?
Ben uyuyamadım ki anne.
O zaman sana bir ninni söyleyeceğim kızım. Dandini çiçekler varmış. Dandini dandini çiçekler varmış. Gözlerini kapatmış. Gözlerini kapatmış. Gözlerini kapatmış. Gözlerini kapatmış. Hadi kızım uyu. Gözlerini kapat. Ninniye devam edeceğim. Uykusunda çiçekler görmüş. Uykusunda çiçekler görmüş. Bu ninni de burada bitmiş. Bu ninni de burada bitmiş. Şimdi gidip ışığı kapatayım. Artık uyudu. Kızım, ne oldu?
Uyuyamadım.
Tamam kızım. Bu son yol. Dur bir dakika. Ben bir uyuma kitabına bakayım. Evet kızım, uyuma defterinden çok iyi bir yol buldum. Sana ballı süt vereceğim. Tamam kızım. Fakat biraz beklemelisin. Ballı sütünü hazırlayacağım. Evet kızım, sütünü getirdim. Al bakalım, iç. Tamam kızım, içtin. Ver bakalım sütünü. İyi geceler.
İyi geceler.